Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle sap Tetris kutu açılımı yapacağız. Ba- başka bir Tetris bu. Bambaşka Tetris. Ben bunu yıllardır istiyordum bu arada. Yani çok sevindim şu an. İyi ki kendim için almışım. Şöyle paketi, of of abi çok iyi lan. Şarjlı hem de ama o kadar çok iyi ki nasıl açacağım. Of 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 of. Şimdi kutuyu açalım arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Herhalde şuradan bir dakika. Arkadaşlar biz bunu açalım, bekleyin. Arka- arkadaşlar şimdi şeylerimizi aldık. Kablosu falan düştüler ama olsun, sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi bu saf Tetris kumandası da var ve oley sonunda sap bir de gamepad'i de var arkadaşlar. Şu orijinal gamepad. Şöyle göstereyim sizlere. Vay, çok güzel ya. İyi ki almışım. Şimdi biz bunun kurulumunu yapacağız. Arkadaşlar çok üzgünüm, biz kuramadık. Elektronik bir cihazmış bu. O yüzden şarj edilmesi lazımmış. Neyse, sizi çok yapıyorum. Çok sevindik. Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Bay.